Pastacı Böğürtlen. İyi seyirler dileriz. Ay nerede kaldı bu işçiler ya? Müşteriler gelecek, ben tek mi çalışacağım? Yoksa bugün izin günleri mi? Ben yandım. Böğürtlen yapabilirsin. Efendim geciktiğim için çok özür dilerim. Yok sorun değil de Karamelle nerede? Efendim Karamela gelmedi herhalde, bilmiyorum ki. Müşteri gelirse bana haber verirsiniz. Tamam, ben içeride bir toplantım var. Onun için gelmeyeceğim bir süre. Sana emanet. Ama her neyse. Yapabilirsin. Ay sabah sabah kafeye gelmekle ne ettik? Evet ya. Ama çok mu erken geldik sence? Yok erken gelmedik yani. Erken geldik de yani kalabalık oluyor sonra böyle cak cak bağıran çocuklar falan oluyor. Aynen ya. Aa evet, ilk müşteri. Yapabilirsin Böğürt. Ay Böğürtlen benim ismim ya. Pamuk şeker. Resmen patrona kafayı takmışım ben. Her neyse. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, ben bir patlamış mısır alabilir miyim? Ne? Boş ver sen beni. Neyse ben de bir kurabiyeyle süt alabilirim yani, varsa tabii. Süte pek gerek yok. Pekala, hemen hazır. Evet, sütü buzdolabından aldım. Şimdi. Efendim buyurun sütünüz. Hemen kurabiyenizi pişiriyorum. Sizin de patlamış mısırınız hemen. Hızlı. Evet. Evet, hamur hazır. Şunu açalım. Hemen koyalım. Kapatalım. Süresini ayarlayarak. Bip. Ding dong ding dong ding dong. Peki öyle. Evet, patlamış mısır. Çık çık çık. Bip. Evet, patlıyor. Ay tamam tamam, bip. Okey. Efendim mısırınız. Şöyle mısırınız. Teşekkürler. Kurabiye ne zaman hazır? Hemen. Ding. Ya da şimdi. Hı, kurabiyeler pişti herhalde. Açalım. Hı, şöyle. Mis gibi. Ay yandım. Şunu kapatalım. Efendim hemen kurabiyeniz geliyor. Efendim kurabiyeniz. Şöyle. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır yok, sağ ol. Evet, rica ederiz. Tamamdır.
Ay ay, geciktim geciktim. Hı? Neyse. Ay, geldim geldim, geciktim mi? Yok, hayır, gecikmedin de bu ne telaş. Ay, geciktim, müşteriler gelmiş. Yok, hayır da. Neyse hadi. Hadi müşteriler gelir birazdan. Pekala. Oley. Ay, yavaş yavaş. Of belim. Ay, merhabalar, hoş geldin. Ne isterdin? Kemik kurabiye. Bana da kemik kurabiyesi olsun o zaman. Pekala. Yuppi. İki tane kemik kurabiye. Ay, çok kolay. Haydi bakalım. Hamuru ayarlayalım. Hamuru hazırlayınca. Hamuru hazırladım. Şekilde verdim. Şimdi bunları fırına sokalım. Evet. Kapatalım bakalım. Bip bip bip. Dring dong ding dong. Oh, nerede kaldı anne kurabiye? Kızım bekle ya. Ay. Çilekli kurabiye de mük. Mısır da nefis. Neyse biz bunları bitirek ya. Yam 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 yam. Bitti işte. Hadi sen de bitir. Üf, peki. Yam yam yam. Yam. Bitti işte. Öf, peki. Zaten sütümü içtim. Elinize sağlık. Evet. Of anne, bak diğer masadakiler kalktı. Ay tamam kızım. Birisi kurabiye mi dedi? Evet, buyurun. Ay vallahi elinize sağlık. Evet. Evet arkadaşlar, siz de Böğürtlen Kafe'ye uğramayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.